Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Bolu Şubesi üyeleri İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi önünde bir araya gelerek bir basın açıklaması yaptı. Açıklamada İzzet Baysal Devlet Hastanesi ve İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin radyoloji, yataklı servisler, yoğun bakım, ameliyathane ve acil servislerinde görev yapan personelin nöbet ücretleri hesaplanırken Nisan ve Mayıs aylarında uygulanan esnek mesainin dikkate alınmamasına tepki gösterildi.
Dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan Covid on dokuz salgını birçok alanda sıkıntılar oluşturmuş bir halk so- sağlığı sorunudur. Bu dönemde okullar kapanmış, birçok meslek grubu çalışmamış, esnek çalışmış, birçok iş yeri salgın nedeniyle kapalı tutulmuş, ancak sağlık emekçilerinin yıllık izin, kronik hasta izinleri, ücretsiz izin, hatta emeklilik hakkı bile ertelenerek verilmemiştir.
Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Bolu Şube Başkanı Serdar Koçyiğit tarafından yapılan basın açıklamasında sağlık çalışanlarının pandemi sürecinde zor koşullar altında çalıştığına vurgu yapıldı.
Sağlık emekçileri sürekli virüs bulaş riskiyle yedi yirmi dört çalışmak zorunda kalmıştır. Sadece kendileri değil, aileleri, çocukları da süreçten oldukça fazla mağdur olmuş, katmerli bir şekilde toplumsal izolasyona ve desteksiz yaşam sürdürmeye mahkum edilmiştir. Küçük çocuklarını evde yalnız bırakarak aylarca sevdiklerini görmeden ve sevdiklerini virüsten korumak için aşırı stres altında yaşamlarını sürdürmeye çalışmışlar. Koruyucu ekipman içinde saatlerce kalarak her kazandığı ücreti fazlasıyla hak etmişken maalesef bu zor şartlar altında Nisan ve Mayıs aylarında tut-, tutulan nöbet ücretleri eksik ödenmiştir.
S E S Bolu Şube Başkanı Serdar Koçyiğit birçok ilde ve Bolu'da da bazı hastanelerde esnek çalışmanın uygulandığına dikkat çekti.
Nisan ve Mayıs aylarında hekim, eczacı ve triyajda çalışan personele nöbet ücretleri bakanlığın görüş yazısı dikkate alınıp ödeme yapılırken İzzet Baysal Devlet Hastanesi ve İzzet Baysal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yedi yirmi dört hizmet veren laboratuvar, radyoloji, yataklı servisler, yoğun bakım, ameliyathane ve acil serviste çalışanların nöbet ücretleri hesaplanırken Nisan ve Mayıs aylarında uygulanan esnek mesai, esnek mesai dikkate alınmamıştır. Yukarıda belirtilen Sağlık Bakanlığı'nın görüşü açık ve net olmasına rağmen bu görüşe aykırı davranılmıştır. Buradan yöneticilere sesleniyorum. Oturduğunuz makam keyfiyet makamı değildir. Bakanlığının görüşünü keyfinize göre istediğime uygularım, istediğime uygulamam diyemezsiniz.
EMEĞİMİZİ ve alın terimizi hiçleştiremezsiniz.
Sorunun bir an önce çözülmesi gerektiğini ifade eden Koçyiğit, aksi takdirde yargıya başvuracaklarını belirtti.
Bizler şu anda burada açıklamayı yapmaktan mutlu değiliz. Ancak hastane yönetimleri bize başka bir seçenek bırakmadı. Biz bu sorunun çözümü için idareyle defalarca görüştük. İdare ödeneceğini söyleyip yeni listeler yaptılar. Fakat ödemekten yine vazgeçtiler. Sorunun çözümü için iki kez sağlık müdürüyle görüştük. Ayrıca S E S Bolu Şubesi olarak Sağlık Müdürlüğü'ne yazı yazdık. Fakat sonuç değişmedi. Bizler buradan iki hastane yönetimine sesleniyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın görüşüne uygun şekilde sağlık çalışanlarının Nisan ve Mayıs ayları nöbet ücretleri hesaplanıp hesaplarına yatırılsın. Ayrıca bugünden başlayarak dilekçelerimizi veriyoruz. Umarız dilekçelerimiz dikkate alınıp sorun çözülür. Sorun çözülmediği takdirde yargıya başvuracağımızı buradan ilan ediyoruz.